Sonic 3 canlandırması. Üçüncüsünü çekiyoruz. Karakter tanıtımı. Diğer karakterimiz Shadow yani Ömer.
3. Evet arkadaşlar. Diğer karakterimiz Sonic ve yani Emir. 1.
Vay, sen kimsin? Vay, sen bana çok benziyorsun. Sen kimsin? Hayır, sen bana çok benziyorsun. Hey, sen beni öldürecektin.
Tabii seni öldürmeye geldim.
Yeni kirpi, beni öldürmek mi istiyorsun? O zaman hızıma yetiş.
1.
Ha. Yeni kirpi, takip etmeyi... Yandı günüm ketel elva.
Sıkıştın kirpi.
En azından kaşarlı kirpi olmadım.